Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Tabi güncelleme geldi, ben çekemedim. Zamanım yoktu. Başka videolar çekmekle uğraştım. Şimdi başlayalım. Ücretsiz bir şey gelmiş. Eyzünlerine inşallah kutu gelmiştir. Bedava kutu. Bingo! Oo, bingo! Çok büyük bir şey ya. Bu ne Allah'ım. Ruhlar bana yol gösterir. Tabi efendim. Ne diyor? Burada ne var kardeşim? Tamam, soygundan başlayalım. Soygunda ben ne seçerim? Tabii ki de Rico seçerim. Arkadaşlar, ben Rico'nun hiper şarjını açacağım. Ama çok az yani. Param az. Para nasıl kasılıyor yani? Bir yöntemi olan bir bana söylesin de ben de şunun hiper şarjını açayım. Başlayalım arkadaşlar. Başladık. Evet, şeker yere ve Frank var. Karşıda sarı Dynamike var yeni gelen. Alamayız. Yani bence alamayız çünkü bizim takımdakiler o kadar da güzel değil. Hemen şu Dynamike'ı almamız lazım. Bu çok sorun bak. Bu atıcı bir de. Alır ya, alırız. Alamayız ya da boş ver. Şuradan kutuya vurabiliyor muyum? Yapma ya. Ya bak Dynamike. Sinirimi bozdu ya. Hocam ben bu Dynamike'ı oynamam. Ben Dynamike seçecektim. Ama vazgeçtim. Şuna bak. <laughs> Heh, öyle vur öldü. Ne güzel. Aa, bizimkileri de düşürüyor da çok düşürmüyor. Lafımı geri alıyorum, çok düşürdü. Bayağı düşürdü bu arada. Ultimi atacağım. Hadi öyle alırlar oğlum. Sen kimsin? Kimsin sen? Aa, bitti. Oy, bizimki geldi hiper şarjlı. Oy. Oğlum biz yeniliriz sanmıştım. Herkesin içinden geçtik. Hadi ben de bunu attım mı biter. Bitmez. Yardım. Öldüm ya. Kahretsin, geberiyoruz. Burada geberiyoruz. Siz ne yapıyorsunuz? Ya yardım. Öldür şunu. Aa, ortadan kaldı. Ne oldu?
Bak. Sakin olmaya çalışıyorum ama o kadar da elimden gelen bir şey yok yani. Geberteceğim şuna. Yürü git şuradan ya. Bu ne derttir, bu nasıl sedadır? Anlayabilirsen anlamaya cabbar. Hayır. Hay anasını satayım. Ya. Uf. Ya yürü git ya. Dynamike seçeceğim arkadaşlar. Sinirimi bozdu Dynamike. Nasıl bu Dynamike bu ya? Geliyor hap hap diye açıyor bombasını, benim sinirimi bozuyor. Adi şerefsiz. Neyse arkadaşlar, şimdi yenebiliriz. Yenemeyiz ya da başlayalım. <coughs> Hastayım. Uy. Oğlum Gale hiç bok yapmadı. İkisini o mu öldürdü yani şu an? İnanamıyorum. İnanamıyorum. Başardım. Tamam, alırız alırız. Çok basit oldu. Oh shit man. Tamam. Bu kadar mıydı? Tick'in ultisi bayağı da can götürmedi diye söyleyeyim. Tiki'nin pardon. Tik tik. Tik miydi tiki miydi anlamadım. Ha, tik de tik. Gerçi tiki de olabilir. Ding ding ding. Hay öldürdüm. Tamam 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 tamam. Hamut hamut hamut. Allah bismillah, Allah bismillah. Allah'ım sen beni koru, Allah'ım sen beni koru, Allah'ım sen beni. Dualarım kabul oldu. Allah'ım bu efekti ben de istiyorum. Bende bu var. Max. Maksimum bu. Aha atacağım vallahi ultiyi. Attım vallahi. Tamam. Tamam, çok güzel, çok güzel. Acayip iyi gidiyoruz. O kadar güzel ki yani anlatamayacağım derecede güzel gidiyoruz. Ya bir de şu zıplama özelliğim olsa çok güzel olacak ama. Arkadaşlar bu arada haberiniz olsun. 50 abone olunca abone olan 5 kişiye 100 Robux veriyoruz. Çekilişe katılmanız için yapmanız gerekenler zaten video çekmiştim. Onun açıklamasında.
Hayır. Tamam. Alırım ben bunları, alırım. Ya da alamam. Aa, aa, bana bak la. Ha, bana bak. 2, 1, 0. Çok güzel oldu bu arada. Tamam. Çok güzel bir şekilde yendik. Tik hiçbir işe yaramıyor. Evet. Şimdi sırada duello, işte bayılıyorum. Bu ne ya? Bakın arkadaşlar. Şimdi. Hazır mısınız? Şunu seçelim. Berry var, Rico var. Yeneriz. Yani edemeyiz, vazgeçtim. Şu an ortadayım. Yener miyiz, yenemeyiz bilmiyorum. Bu sefer beyin algılamıyor yani. Mavi ekran verdi beynim. Amerika beni öldürebilir. Çünkü onun şeyleri sekiyor, benimkiler sekmiyor. Çünkü mermi yani nasıl seksin? Mantıklı yapmışlar. Hadi be. Aha, aldım. Aldım valla. Ya beni dolandırıyor. Tezgah lan bu. Tezgah lan. Tezgah. Ha. Uy, 88 canla öldürdüm vallahi. Tamam, sırada buz var. Bence yenerim. Buzu hallederim. Ama Berry'i pek düşünemiyorum yani. Öyle biliyorum. Hele haller hadalara hele. Şimdi ben ultiyi buna basmaz mıyım ama? Ne oldu? Saklanacak yerim mi kalmadı koçum? Aa, git abi. Abi bokunu yiyeyim. Yenildik ya. Ben şeyi nasıl hallederim şimdi buzu? Indaz diyor. İlla giriş ekranı yapacağım diye bunları seçtim. Nasıl oldu bu ya? Ne ara doldurdun ultini? Hadi. <coughs> İşte şöyle dibine girip de öldürmeye çalışırsan sonu böyle olur. Ah, geberdi bu da. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Colt mu? Oğlum Shelly'yle öldürdüm ya Colt'u. Ana.
Evet. Alayım rozetimi de şeyimi de. XP'mi de. Alayım. Bu ne? Neyse, geldi gene. Arkadaşlar, belki mega kutu gelebilir. Mega kutu açtık. Aldın yolla. Yok arkadaşlar, gelmeyecek mega kutu. Ama öbür mega kutu videomda mega kutu açacağız arkadaşlar. Allah'ım, karşıdaki herkes kostümlü bağ. Ben de kostümlü boyum. Diğeri de kostümlü bu. Ama şu kostümlü değil. Değilsin. Neden? Oğlum yani ben olsam da onun kostümünü almazdım. Çünkü çok oynamıyorum. Yani paramı geri istiyorum.
I am strong as the mountains.
Öyle anlatayım size. Oha. Şimdi sen naneyi yemedin mi? Tabii yemedin.
We must fight for peace.
Gebereceğiz. Net. Net net net. T T T T T T. Rebelete X. Hile açıyorum. Aa, aa. Hocam ya, böyle şansı. Ne olsun? Bir saniye arkadaşlar. Bir şeye bakmam lazım. Hadi Allah'ım, lütfen Allah'ım. Ya yapma ya. Görevlerde rozet veriyordu arkadaşlar. Maalesef açamıyoruz mega kutu. Mega kutu açtık. Adını. Arkadaşlar ve benim şarkı çıktı artık. Artık benim de şarkım var. Ne zaman yükleyeceğim belli olmaz. Kazanabiliriz bu arada. Ağlama ağlama. <laughs> Geberteceğim sana oğlum. Aldım valla. Uy, biz iyi gidiyoruz bu arada. Yolda olanı öldürelim. Hadi bakayım. Geber, tamam tamam. Tamam, mükemmel oldu. Muka muka muka. Muka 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 muka. Muka muka muka.
Patience is the key.
Abo. Şimdi sen nane yemedin mi? Hı? Aldın mı? Yok, adam almış. Hop.
One breath, one shot.
Hayır. Hadi. Ağlama hadi oyna.
My mind is
Hayır. Tamam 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 tamam. Tamam. Habibi. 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 Tamam. Her şeyi ben hallettim. Hiç kimse bir şey yapmadı. Sadece öldüler. Ve yıldız oyuncu o mu yani? Evet. Geldi rozetimiz. Sıradaki bu şerefsiz. Bundan nefret ediyorum. <coughs> Umarım kazanırız yani. Bunda bayağı oynayacağımıza ben... Ana. Karışmış la. Ya ben alamam ki ya. Sonunda çünkü Jesse var. Şuna bak. Ana benim patron. Patron benim oğlum. Yani Frank'le Frank dalınmıyor ki. Alınmıyor. Hadi. Lanet. Lanet olsun. Oha. Ya. Ağlamak istiyorum, ağlayamıyorum. Al işte darle almış. Tamam. Ya nasıl oluyor ya? Ağlayacağım. Oha, benim bu mu var? Daha yeni fark ediyorum bu arada. Ya. Ağlayamıyorum, ağlayamıyorum. Aman abartma. Bir tur sadece. Kendimle konuşan ben. <laughs> 10. oldum.
One takedown left.
Ay. Burada oynayan var, Nita var ya, Nita.
Jesse olan evet yok. Çok şükür. Hayır. Mortis oldu adam. Ya bu nasıl şeydir ya? Ne güzel benim koltuğum vardı. Gel oğlum sen buraya. Lanet. Kafayı yiyeceğim. Ne yapacağız biz? Böyle sıkıştık kaldık. Şeyde, Frank'te. Nasıl öldüreceğiz yani Frank'le? Al işte. Nasıl öldüreceğim ben ya? Vallahi kafayı yiyeceğim. Deliyor, deliriyorum. Aha, aha aldım vallahi. Çok şükür ya Rabbi. Gel, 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 gel. İkinciyiz, o da iyidir yani. Üçüncüyüz, o da iyidir yine. Gel buraya. Git öldür Tara. Tara'nın ultisi. Ya nasıl oluyor ya? Nasıl oluyor ya? Neyse dördüncü gene iyi. Beşinciyiz kötü. <laughs> Dur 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 ya, bir dur ya. Oh. Sağ ol Frank, öpüyorum. Baba. S O F R K Ö P R B B. Allah'ım kazanacağım dedim bu tur. Burnumdan getirdiler. Allah'ım şu kral Jesse olsun. Nita. Mortis falan olsun. Ha Mortis. Oo, orta kaynamış. Yedinciye düştü. Kafayı yiyeceğim ya. Tara, Tara gel bir kere öldüreyim ne olur ya, ne olur. <laughs> Tara, Tara, Tara. Ya 8. miyim? Oğlum bağırma Lan. Tamam, sakin olmamız çok önemli. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bu arada çok ama çok teşekkür ederim. 8 abone olmuşum, 7 aboneydim. Ve 50 abone olunca Robux'u veriyorum. Yani Robux vermiyor, yalan atıyor falan demeyin lütfen. Oo iyi iyi iyi. Hayır bak yürü git. Adamın asabını bozma oğlum. Beşinciye düştüm bak. Bak lütfen. Birisi birisini öldürmesin. Kalın olduğunuz yerde. Gel buraya. Gel. Git öldür. Öldürelim hadi. Ha, gel buraya lütfen. Sana çok ihtiyacım var. Çok teşekkür ederim. Canımın içi. Ya yürü git ya. Çok istiyorsan gel. Adamsan dibime girip gel oğlum. Dördüncüyüm tamam, tamam. Sakin olmam lazım çünkü dördüncüyüm, çünkü dördüncüyüm ya ama beşinciye düşersem olmuyor işte. Çok uzun konuştum, nefesim bitti. Beşinci miyim? Lanet olsun. Altıncı oldum. Kafayı yiyeceğim. Birinci Nita. Allah'ım bunun tarası çok güzel. Öldürdüm vallahi. Öldürdüm. Ya, bittik. Al işte. Ben biliyordum ki böyle olacağını. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Maalesef o rozeti alamadık ama bir dahakinde alacağız. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Unutmayın. Çekilişimiz var. Görüşürüz. Bay bay.